Merhaba dostlar. Bugün sizlere insanları etkileyerek istediğiniz sonuca ulaşmanın altın kurallarını öğreteceğim. Manipülasyonun sıkça yanlış anlaşıldığını ve negatif bir çağrışıma sahip olduğunu biliyoruz. Ancak burada bahsettiğimiz manipülasyon, insanlarla daha etkili iletişim kurmak ve işbirliği içinde hareket etmek için kullanılan pozitif bir beceridir. Bu tekniklerin sizin için faydalı olabileceğini düşünüyorsanız, videoyu beğenmeyi unutmayın ve manipülasyonun olumlu yönlerini keşfetmek için abone olmayı ihmal etmeyin. Manipülasyonun temelinde insan psikolojisinin derinliklerine inmek yatar. İnsanların davranışlarını anlamak, duygularını yönetmek ve düşüncelerini etkilemek, başarılı bir şekilde iletişim kurmanın anahtarıdır. Bu nedenle manipülasyon tekniklerini doğru bir şekilde öğrenmek ve kullanmak, kişisel ve profesyonel ilişkilerinizde daha başarılı olmanıza yardımcı olabilir. Belirsizlikle oynamak, insan zihninin en zayıf noktalarından biridir. Belirsizlik, beynin otomatik olarak eksik bilgiyi tamamlama eğiliminde olduğu bir durumdur. Bu nedenle, karşınızdaki kişiye belirsiz ifadeler kullanarak, onların kendi iç dünyalarına ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin bir fikri paylaşırken net olmayan ifadeler kullanmak, karşınızdaki kişinin bu fikri kendi düşüncesi gibi algılamasına olanak tanır. İlgi alanlarına odaklanmak da önemli bir tekniktir. İnsanların ilgi duyduğu konular hakkında konuşmak ve onların ilgisini çekmek, iletişimde bağ kurmanın ve güven oluşturmanın bir yoludur. Herkesin farklı ilgi alanları ve hobileri vardır. Bu nedenle karşınızdaki kişinin ilgi alanlarını anlamak ve ona göre konuşmak önemlidir. Kendinizi zayıf göstermek, karşınızdaki kişinin sizi daha yakından tanımasını sağlayabilir. Kimse mükemmel değildir ve bazen zayıf yanlarımızı göstermek, karşımızdaki kişilerle daha samimi bir bağ kurmamıza yardımcı olabilir. Bu nedenle, kusurlarınızı ve zayıf yanlarınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Kendinizi zayıf göstermek, karşınızdaki kişinin sizi daha yakından tanımasını sağlayabilir. Kimse mükemmel değildir ve bazen zayıf yanlarımızı göstermek, karşımızdaki kişilerle daha samimi bir bağ kurmamıza yardımcı olabilir. Bu nedenle, kusurlarınızı ve zayıf yanlarınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. İyi gözlem yapmak ve insanları sınıflandırmak da önemlidir. İnsanların davranışlarını dikkatlice gözlemleyerek, onların kişilik özelliklerini ve tercihlerini anlamak mümkündür. Bu sayede, onlarla daha etkili iletişim kurabilir ve ihtiyaçlarına daha uygun bir şekilde davranabilirsiniz. Bağımlılık oluşturmak da manipülasyonun önemli bir parçasıdır.
İnsanların size güvenmelerini sağlamak ve sizinle etkileşime geçmeyi tercih etmelerini sağlamak için onların duygularına ve ihtiyaçlarına hitap etmek önemlidir. Böylece, karşınızdaki kişilerin sizinle işbirliği yapmalarını ve size bağımlı hale gelmelerini sağlayabilirsiniz. Son olarak, akıl oyunları ve illüzyonlar yaratmak da iletişimde etkili bir yöntemdir. İnsanların dikkatini çekmek ve onları etkilemek için yaratıcı ve ilginç yöntemler kullanabilirsiniz. Örneğin, bir sunum yaparken ilginç görseller ve hikayeler kullanarak izleyicilerin ilgisini çekebilirsiniz. Manipülasyon tekniklerini doğru bir şekilde kullanarak insanlarla daha etkili iletişim kurabilir ve istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Ancak unutmayın, manipülasyonun amacı karşılıklı kazan kazan durumu yaratmaktır. Karşınızdaki kişilerin ihtiyaçlarını ve isteklerini önemseyerek onlarla sağlıklı bir ilişki kurabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Manipülasyonun olumlu yönlerini keşfetmek için bize katıldığınız için çok memnun oldum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.